on dört Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son yirmi yılda girdiği on beş seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
Millet e, İttifakı'nda sizi en çok rahatsız eden konular ne? Mesela bu ara ben şeyi görüyorum, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın L G B T İ konusuna aşırı derecede böyle kafayı takmış olduğunu görüyorum. Her mitingde bunlar tek tek isimlerini sayıyor. Bu diyor L G B T İ'li bunlar diyor mesela, işte bugün de gene Adana'da partinin ismini sayarak bu L G B T İ'li, bu L G B T İ'li, siz öyle misiniz, değilsiniz işte gibi şeyler söyledi.
Doğru.
Mesela orayı böyle çok kullanmaya başladı o kısmı. Ona ciddi anlamda böyle bir vurgusu var. Ee, sizin de zaten L G B T'ye karşı aslında görüşünüzü biliyorum ama sadece bu mu, başka neler sizi rahatsız etti o ittifakta?
Tabii. Tabii bu da var. İşte Sayın Kılıçdaroğlu, Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı, e, internetten de izlenebilir. Kendisine soruyorlar bu L G B T akımları, L G B T e, hareketi Türk aile yapısına bir zarar verir mi diyorlar.
Ben sordum.
Ha öyle mi?
O benim yayınım. Evet, Türk aile yapısına zarar verir mi diyor.
Öyle mi? Evet. O da ne münasebet diyor.
Vermez, niye versin diyor. Ne münasebet diyor.
İşte Sayın İmamoğlu e, eşcinsel evliliklerle ilgili bir soru sorulduğunda e tabii gayet doğal, normal, herkesin kendi tercihi ama toplum buna hazır değil diyor. Halbuki tabii biz bu noktada çok daha hassasız ve bunun asla propagandasının yapılmaması, bu felaketten nesillerimizin, aile yapımızın, evlatlarımızın korunması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii diğer konu işte Sayın e, Sezgin Tanrıkulu, C H P Genel Başkan Yardımcısı Diyarbakır'da açıklama yaptı birkaç hafta önce. Diyor ki H D P'nin on bir maddelik tutum belgesini tamamıyla biz kabul ettik ve ittifak protokolümüze de bunu e, yerleştirdik. on bir maddelik tutum belgesinde ne diyor? Diyor ki efendim daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim ve yerelden yönetime geçilmesi gerekir. E bu Selahattin Demirtaş'ın söylediği eyalet sistemi ve özerklik demektir. Bunu da bir tehlike olarak görüyoruz. Türkiye'nin Allah vermesin bölünmeye gitmesi için bir adım olarak görüyoruz. Bir özerklik, arkasından o özerk bölgede yaşayanlar arasında bir referandum ve ben ayrı bir ülkeye katılmak istiyorum, ayrı bir ülke olmak istiyorum demesi halinde çok büyük bir felaket. Bizim milli görüş olarak yıllardır karşı çıktığımız Büyük İsrail planının aslında ekmeğine yağ sürecek bir olay. Türkiye'nin güneydoğusunun, doğusunun Türkiye'den koparılması Kürt kardeşlerimizin de hayrına değil. Çünkü bu planı yürütenler Kürt kardeşlerimizin selameti, refahı, huzuru, barışı için bunu yapmıyorlar. Asıl olarak Suriye'den, Irak'tan, İran'dan, Türkiye'den kopartılan parçaların Sonradan Büyük İsrail'e yem yapılması, vilayet yapılması için bu planı yürütüyorlar. Bu tabii son derece tehlikeli. H D P milletvekili adayları Yedili Masa'nın iktidar olması halinde, başarılı olması halinde hapishanedeki tutsak arkadaşlarımız özgürlüğüne kavuşacak diyor. Tabii bu da tehlikeli bir söylem. Hapishanedeki tutsak arkadaşlar, P K K'lı teröristler, Abdullah Öcalan, son derece geniş bir e, yelpaze. E buna da tabii müsamaha göstermemiz e, mümkün olmaz. E, bunun gibi e, çok sayıda tehlikeli gördüğümüz söylemler. Bir de hep şunu söylüyorum. E, rahmetli Erbakan Hoca bunu anlatırdı. E, Sadrazam e, Ali Paşa Osmanlı döneminde dermiş ki çok önemli kritik bir karar alacağım zaman ben önce Rus sefirini davet ederim. İstanbul'daki Rus Büyükelçisini. Ona bu konuyla ilgili görüşünü sorarım, fikrini alırım, tavsiyelerini dinlerim. Sonra o gittikten sonra ne dediyse tam tersini yaparım. Ve böylece her zaman çok hayırlı, isabetli bir karar almış olduğumu görürüm. Neden? Çünkü Rusya ve Rus sefiri o dönemde milletin, ümmetin, Osmanlı Devleti'nin selametini istemiyor. Onun için aleyhte, zararına olacak şeyler söylüyor. E onun söylediğinin tersini yapınca da hayırlı bir iş yapmış oluyorsunuz. Şimdi burada da destekçilerine bakıyorsunuz. P K K yöneticileri, Fethullah Gülen örgütünün yöneticileri, L G B T lobileri, dış güçlerin önde gelen yayın kuruluşları, işte The Economist geçenlerde gene kapak yaptı.
Hı hı.
Her hafta bir kapak Avrupa'daki bu dış güçlerin dergilerinde Türkiye'ye demokrasi gelmesi lazım, Erdoğan'ın iktidardan inmesi lazım, Kılıçdaroğlu'nun gelmesi lazım. E şimdi destekçilere baktığınızda bu unsurlar destekliyorsa bir yapıyı, yedili masayı, bizim bunun karşısında olmamız lazım. Aynen Sadrazam Ali Paşa örneğinde olduğu gibi. Yani P K K'nın e, kurucusu Düsseldorf'ta adeta seçim kampanyası yürütüyor. Birkaç hafta önce e, Sayın Kılıçdaroğlu'na isim vererek, yedili masaya isim vererek destek istiyor. Desteklenmesi gerektiğini söylüyor. Cemil Bayık, Alman basınında geniş bir şekilde yer aldı bu. Bunun yanında Duran Kalkan, Bese Hozat sürekli kendi televizyonlarına veya internete videolar koyarak yedili masaya destek oluyorlar. İsim vererek açıktan, yani dolaylı olarak veya adres göstererek değil. Fethullah Gülen örgütünün firari Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'daki önde gelen isimleri sürekli yedili masanın gelmesi için lobi yapıyorlar, videolar yayınlıyorlar. E bütün bunları görünce bu tehlikeye dur denilmesi bakımından Cumhur İttifakı'nda yer almamız gerektiği sonucuna vardık. Ve şu anda da bütün teşkilatlarımız parti disiplinine uygun bir şekilde son derece gayretli bir çalışma yürütüyorlar. Bu aslında güzel bir sinerjiye de yol açtı. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Cumhur İttifakı'nın diğer partilerinde de, Yeniden Refah Parti'mizde de ciddi bir motivasyona ve enerjiye yol açtı. Bizim katılmamızın da Cumhur İttifakı'na, Cumhur İttifakı'nın son birkaç haftadaki avantajlı hale gelmesinde çok büyük payı olduğuna inanıyorum. Bunu da sahada gözlemliyorum.
Millet e, İttifakı'nda sizi en çok rahatsız eden konular ne? Mesela bu ara ben şeyi görüyorum, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın L G B T İ konusuna aşırı derecede böyle kafayı takmış olduğunu görüyorum. Her mitingde bunlar tek tek isimlerini sayıyor. Bu diyor L G B T İ'li bunlar diyor mesela, işte bugün de gene Adana'da partinin ismini sayarak bu L G B T İ'li, bu L G B T İ'li, siz öyle misiniz, değilsiniz işte gibi şeyler söyledi.
Doğru.
Mesela orayı böyle çok kullanmaya başladı o kısmı. Ona ciddi anlamda böyle bir vurgusu var. Ee, sizin de zaten L G B T'ye karşı aslında görüşünüzü biliyorum ama sadece bu mu, başka neler sizi rahatsız etti o ittifakta?
Tabii. Tabii bu da var. İşte Sayın Kılıçdaroğlu, Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı, e, internetten de izlenebilir. Kendisine soruyorlar bu L G B T akımları, L G B T e, hareketi Türk aile yapısına bir zarar verir mi diyorlar.
Ben sordum.
Ha öyle mi?
O benim yayınım. Evet, Türk aile yapısına zarar verir mi diyor.
Öyle mi? Evet. O da ne münasebet diyor.
Vermez, niye versin diyor. Ne münasebet diyor.
İşte Sayın İmamoğlu e, eşcinsel evliliklerle ilgili bir soru sorulduğunda e tabii gayet doğal, normal, herkesin kendi tercihi ama toplum buna hazır değil diyor. Halbuki tabii biz bu noktada çok daha hassasız ve bunun asla propagandasının yapılmaması, bu felaketten nesillerimizin, aile yapımızın, evlatlarımızın korunması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii diğer konu işte Sayın e, Sezgin Tanrıkulu, C H P Genel Başkan Yardımcısı Diyarbakır'da açıklama yaptı birkaç hafta önce. Diyor ki H D P'nin on bir maddelik tutum belgesini tamamıyla biz kabul ettik ve ittifak protokolümüze de bunu e, yerleştirdik. on bir maddelik tutum belgesinde ne diyor? Diyor ki efendim daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim ve yerelden yönetime geçilmesi gerekir. E bu Selahattin Demirtaş'ın söylediği eyalet sistemi ve özerklik demektir. Bunu da bir tehlike olarak görüyoruz. Türkiye'nin Allah vermesin bölünmeye gitmesi için bir adım olarak görüyoruz. Bir özerklik, arkasından o özerk bölgede yaşayanlar arasında bir referandum ve ben ayrı bir ülkeye katılmak istiyorum, ayrı bir ülke olmak istiyorum demesi halinde çok büyük bir felaket. Bizim milli görüş olarak yıllardır karşı çıktığımız Büyük İsrail planının aslında ekmeğine yağ sürecek bir olay. Türkiye'nin güneydoğusunun, doğusunun Türkiye'den koparılması Kürt kardeşlerimizin de hayrına değil. Çünkü bu planı yürütenler Kürt kardeşlerimizin selameti, refahı, huzuru, barışı için bunu yapmıyorlar. Asıl olarak Suriye'den, Irak'tan, İran'dan, Türkiye'den kopartılan parçaların sonradan Büyük İsrail'e yem yapılması, vilayet yapılması için bu planı yürütüyorlar. Bu tabii son derece tehlikeli. H D P milletvekili adayları Yedili Masa'nın iktidar olması halinde, başarılı olması halinde hapishanedeki tutsak arkadaşlarımız özgürlüğüne kavuşacak diyor. Tabii bu da tehlikeli bir söylem. Hapishanedeki tutsak arkadaşlar, P K K'lı teröristler, Abdullah Öcalan, son derece geniş bir e, yelpaze. E, buna da tabii müsamaha göstermemiz e, mümkün olmaz. E, bunun gibi e, çok sayıda tehlikeli gördüğümüz söylemler. Bir de hep şunu söylüyorum. E, rahmetli Erbakan Hoca bunu anlatırdı. E, Sadrazam e, Ali Paşa Osmanlı döneminde dermiş ki çok önemli kritik bir karar alacağım zaman ben önce Rus sefirini davet ederim. İstanbul'daki Rus Büyükelçisini. Ona bu konuyla ilgili görüşünü sorarım, fikrini alırım, tavsiyelerini dinlerim. Sonra o gittikten sonra ne dediyse tam tersini yaparım. Ve böylece her zaman çok hayırlı, isabetli bir karar almış olduğumu görürüm. Neden? Çünkü Rusya ve Rus sefiri o dönemde milletin, ümmetin, Osmanlı Devleti'nin selametini istemiyor. Onun için aleyhte, zararına olacak şeyler söylüyor. E onun söylediğinin tersini yapınca da hayırlı bir iş yapmış oluyorsunuz. Şimdi burada da destekçilerine bakıyorsunuz. P K K yöneticileri, Fethullah Gülen örgütünün yöneticileri, L G B T lobileri, dış güçlerin önde gelen yayın kuruluşları, işte The Economist geçenlerde gene kapak yaptı. Hı hı. Her hafta bir kapak Avrupa'daki bu dış güçlerin dergilerinde Türkiye'ye demokrasi gelmesi lazım, Erdoğan'ın iktidardan inmesi lazım, Kılıçdaroğlu'nun gelmesi lazım. E şimdi destekçilere baktığınızda bu unsurlar destekliyorsa bir yapıyı, yedili masayı, bizim bunun karşısında olmamız lazım. Aynen Sadrazam Ali Paşa örneğinde olduğu gibi. Yani P K K'nın e, kurucusu Düsseldorf'ta adeta seçim kampanyası yürütüyor. Birkaç hafta önce e, Sayın Kılıçdaroğlu'na isim vererek, yedili masaya isim vererek destek istiyor. Desteklenmesi gerektiğini söylüyor. Cemil Bayık, Alman basınında geniş bir şekilde yer aldı bu. Bunun yanında Duran Kalkan, Bese Hozat sürekli kendi televizyonlarına veya internete videolar koyarak yedili masaya destek oluyorlar. İsim vererek açıktan, yani dolaylı olarak veya adres göstererek değil. Fethullah Gülen örgütünün firari Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'daki önde gelen isimleri sürekli yedili masanın gelmesi için lobi yapıyorlar, videolar yayınlıyorlar. E bütün bunları görünce bu tehlikeye dur denilmesi bakımından Cumhur İttifakı'nda yer almamız gerektiği sonucuna vardık. Ve şu anda da bütün teşkilatlarımız parti disiplinine uygun bir şekilde son derece gayretli bir çalışma yürütüyorlar. Bu aslında güzel bir sinerjiye de yol açtı. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Cumhur İttifakı'nın diğer partilerinde de, Yeniden Refah Parti'mizde de ciddi bir motivasyona ve enerjiye yol açtı. Bizim katılmamızın da Cumhur İttifakı'na, Cumhur İttifakı'nın son birkaç haftadaki avantajlı hale gelmesinde çok büyük payı olduğuna inanıyorum. Bunu da sahada gözlemliyorum.